Türk Medya Grubu Hasan Yeşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ YouTube'dan yaptığı açıklamalar sayesinde gündemimize girdi.
Ben diyorum tamam mı? Sadece hakkımı istiyorum.
Yeşildağ'ın bir anda popüler olması sonucu sosyal medyada adına hesaplar açıldı. Ali Yeşildağ adlı Twitter hesabı yayınladığı Muharrem İnce videolarıyla hedef tahtasına oturtuldu. İnce yayınlanan videonun ardından mitinglerini iptal ederek rahatsızlandığını belirtti. Muharrem İnce'nin bu rahatsızlığının ardından Melih Gökçek, Nedim Şener ve Yiğit Bulut İnce'ye destek mesajları attı. Başta ODA TV olmak üzere birçok basın kuruluşu da Ali Yeşildağ hesabının gazeteci Cevheri Güven tarafından yönetildiğini iddia etti. Peki Ali Yeşildağ hesabını gerçekten Cevheri Güven mi yönetiyor? AK Parti iktidarına yakın olan Ali Yeşildağ açıklamalarını Cevheri Güven'in YouTube kanalında paylaşmaya başladı. Neredeyse bir haftadır süren seri video paylaşımlarında Yeşildağ iktidarın içerisinde yaşanan yolsuzlukları ifşa ediyor. Yeşildağ videolarda hiçbir sosyal medya hesabının olmadığını söylüyor.
Bir de şunu belirtmek istiyorum ayrıca. Benim hiçbir sosyal medyada hesabım yoktur. Adıma kayıtlı. Sadece YouTube'a girerim, işte Google'a girerim, bir şey merak ettiğim zaman. Gençlerin tabiriyle bir klasik boomer'ım ben yani.
Gazeteci Cevheri Güven de Ali Yeşildağ'ın Twitter hesabı olmadığını, benim bildiğim Ali Yeşildağ'ın sosyal medya hesabı yok. Hatta ilk videoda benim sosyal medya hesabım yok, gençlerin deyimiyle tam boomer'ım demişti. Dolayısıyla sosyal medyada Ali Yeşildağ adına açılan hesaplar ona ait değil bence, tarzı da değil açıklamasını yaptı. Güven yaptığı diğer paylaşımda Ali Yeşildağ'ın hiçbir sosyal medya hesabı yok. İsmini açılan sahte hesaplar bu işi sulandırma ve kirli bir operasyonun parçası. Takipten çıkın ve spamleyin yazdı. Gazeteci Güven, Muharrem İnce videolarından sonra kendisine yapılan saldırıları düzenleyenleri Twitter hesabından paylaştı. Muharrem İnce'yi mağdur gösterme operasyonu saçma sapan fotomontaj resimler işini yöneten iki kişi var. 1. Fahrettin Altun, 2. Siber Daire Başkanı Faruk Aydın. Ayrıca Güven hesabın geçmişinde neler olduğunu da belirtti. Arkadaşlar, Ali Yeşildağ hesabı sahte bir hesaptır. Ali Yeşildağ'ın sosyal medya hesabı yok. Bu hesap daha önce Deli Çavuş hesabını taklit ediyordu. Sonra Muhammed Yakut hesabını taklit etti. En sonunda ismini değiştirip Ali Yeşildağ'ı taklit ediyor. Operasyonel sahte bir hesap. Twitter'daki Ali Yeşildağ hesabı ile ilgili bir yorumda gazeteci Memduh Bayraktaroğlu'ndan geldi. İnce'nin olduğu iddia edilen kaset neden Ali Yeşildağ'ın hesabından yayınlanacak dendi. Amaç Ali Yeşildağ hakkında iğrenç bir şantajcı olduğu algısını yaratmak, Tayyip abisine de iftira attığı iddiasını ileri sürmek. Bu arada İnce'yi de mağdur göstermekti ama tutmadı. Ali Yeşildağ adına açılan hesaba baktığımızda ise hesabın 2022 tarihinde açıldığını görüyoruz. Hem Ali Yeşildağ'ın kendi yaptığı açıklamalarından hem de Cevheri Güven'in hesabı spamleyin yazması sonucu hesabın Ali Yeşildağ'a ait olmadığı ve Cevheri Güven tarafından yönetilmediği anlaşılıyor. Başta ODA TV olmak üzere basın kuruluşlarında çıkan Ali Yeşildağ hesabı haberi gerçeği yansıtmıyor.